Herkese merhaba, ben Gamze Karta. Yeni YouTube videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar beklenen gün geldi. Öykü anaokulundan mezun oldu ve bugün yıl sonu gösterisini yapacak. Hazırsanız videomuz başlasın. Şimdi Öykü Hanım okulunda. Bugün son gün bir gitti. Biz onu okuldan alacağız. Sonra birlikte kuaföre gideceğiz. Çünkü ben de saçlarımı yapmadım. Güzel güzel giyindim Öyküşüm için. Oradan kuaföre gideceğiz. Sonra mezuniyet, yani yıl sonu gösterisine. Hadi bakalım. Ve biz Öykü'yü okuldan almaya geldik. Ne yapıyorsun? Neler giydin bugün? Okul üniformanı giymişsin.
Bu arada neyi fark ettim biliyor musunuz arkadaşlar? Bir önceki mezuniyet videomuzu izleyenler biliyordur. dört milyon izlenmişti bu arada. Öykü'nün arkasında ne yazıyor?
Um,
Anaokulu.
anne kulağına bir şey soracağım.
Aynısı öncekinde de yazıyor.
Sen bugün bayağı bir süslenmişsin. Yeni ayakkabılar giymiş. Bakın unicornlu, böyle bir çorap giymiş, şort giymiş, beyaz giymiş. Tüm arkadaşları böyle giyinecek ve bugün bize ne gösteriler yapacaksın?
Hazır mı biliyor musun dansları yapacağın?
Evet.
Hepsine çalıştınız mı?
Bir sene boyunca çalıştın zaten.
Bir de bu şarkımızdaki bir şey söyleyeyim.
Neyi?
Neyi söyle?
Domates, biber, patlıcan var, onu zaten biliyorsunuz.
Bize domates, biber, patlıcan şarkısını söyleyecek. Hadi kuaföre gidelim, saçlarımızı yaptıralım. Benim halime bak.
O domates, biber, patlıcanla ben bir bağıracağım.
Çok heyecanlıyım.
Tüm ülke duyacak, Fransa bile duyacak o şarkıyı.
Hadi bakalım. Arkadaşlar kuaföre geldik. Geç bakalım. Saçlarını ne yaptıralım? Öğretmeni dedi ki dümdüz fön olsun dedi. Saçlarıma bakın, kabarık. Bu ne?
Ara, ara, hadi kalbim ara, ara.
Ara, ara, ara dolu kalbim senle başa sara, sara.
Ama saçım dümdüz.
Arkadaşlar saçları ilk defa bu arada dümdüz yaptırıyoruz. Öğretmeni istedi diye. Şu an çok tatlı oldun Öykü. Arkadaşlar biz saçlarımızı yaptırdık. Artık gidebilir miyiz?
Hı hı.
Hadi o zaman arabaya koşalım. Aşırı heyecanlıyım. Kızımın yıl sonu gösterisini izleyeceğim. Bizim için o kadar güzel şeyler hazırlamış ki.
Onu yiyeceğim.
Hadi arabada görüşürüz. Bir sene önceki şu arabadaki anını koysanız ya. Sen nasıl bu kadar büyüdün? Bu saçın nasıl bu kadar bir senede uzadı? Demek ki bir sene sonra daha da uzayacak. Kocaman olacaksın.
Domates, biber, patlıcan için çok heyecanlıyım.
Ben daha heyecanlıyım. Okulumuza geldik. Hadi inelim, gel. Sen tam bir öğrenci gibi oldun. Bu güzellik ne? Bu saç ne? İlk defa böyle görüyorsunuzdur arkadaşlar. Hadi koş. Hazır mısın?
Hani oradan bir şey alalım.
Alalım hadi gel. Ama burası bence kapalı kız.
Aç lan kapıyı!
Direkt Öykü'yü öğretmenine teslim etmemiz lazım. Geç kaldık çünkü aşkım. Koş koş. Vedalaşalım. Seni seviyorum. Sahnede bana el salla, tamam mı?
Tamam.
Çok heyecanlıyım. Hadi gidelim. Direkt teslim ettik böyle. Niye böyle oldu bu sene ya? Hemen beni bıraktı gitti. Gelin.
Meymoş, kızımızı izleyeceğiz sahnede.
Selam arkadaşlar. Bugün büyük bir gün çünkü bugün benim kızım anaokulunu bitiriyor, mezun oluyor ve artık sizler gibi birçok takipçimiz gibi okula başlıyor ve okul hayatı onun için inşallah güzel olur.
İnşallah.
İnşallah çalışkan bir çocuk olur. Vatana, millete hayırlı bir çocuk olur İnşallah.
Evet. İnşallah onun böyle çok güzel yerlere geldiğini hep birlikte, sizle birlikte görürüz. Çünkü küçüklüğünden beri yani o keltoşken tanıdılar onu.
Evet, hatta keltoş olma anına bile tanıklık ettiler, evet.
Değil mi? Keltoş tatlı bebekti yani. Ve şimdi burada sahneye çıkacak hepimizin gözü üstünde.
Bugün duygusal bir gün bizim için. <laughs>
Öğretmeni de çok duygusal konuşuyor. Geçen sene beni ağlatmıştı biliyor musun? Bu sene kesin ağlayacağım.
Evet.
Efendim merhabalar. Bu güzel güne, gösteriye hoş geldiniz. Sabahlar getirdiniz efendim.
Demin içeriden çocukların sesi geldi.
Dedeler, nineler, saydım saymadım teyzeler kaldı değil mi efendim?
Evet diye bir bağırdılar böyle ama hazırlar mısınız diye sormuşlardır. Bence sahne arkasına gitmek istiyorum ya.
Kardeşler kaldı. Öğretmenlerimizle birlikte arkada büyük bir ekip var. Buz açılsın.
Hazır mısın Öykü görmeye?
Ve arkada Nazan Okulu'nun
Arkadaşlar ağlayacağım görür görmez.
If you're happy and you know, stamp your feet.
Çok tatlı. Arkadaşlar bir de İngilizce ezberlemiş şarkıyı hiç evde söylemiyordu.
Arkadaşlar çok tatlılar ya.
Bana kalp yapıyor.
Çok tatlılar bu arada.
Yiyeceğim.
Çok güzel dans etmiyorlar mı?
Ben niye bunu bilmiyorum ya? Benim de söyleyeceğim şarkı.
Sadece böyle şarkı mı söyleyecekler? Geçen seneki gösteri olacak mı?
Dans, dans, bale bir sürü şey yapacaklar.
Değil mi? Var yani. Daha bir sürü şey yapacak arkadaşlar.
Evet, hiçbir yere kaybolmayın. Alkış! Öykünün en sevdiği şarkı. Bir avuç biber patlıcan.
bizim arkadaşın kızı yani.
Siz niye geç kaldınız? Niye? Söyleyin.
Malum İstanbul trafiği.
Ondan sonra şimdi efendim, önceden Nazan Okulu'nda okudum diyen var mı? Kaç yaşındayımdır?
Ee, kırk
Bak çok söylersen var ya.
Hadi otuz sekiz ol.
Bravo, akşama ne yemek ısmarlayayım adamım. Tamam, süpersin. Ee, kaç yıl oldu?
Ee, dört.
Dört yıl oldu. Vay be. Yani ben dört yıla yaşlanmış oluyorum öyle mi?
Arkadaşlar iki bin on beş yılı içinde yaptığı şeyleri izliyoruz, etkinlikleri, anılarını. Çok güzel gerçekten, bu duyguyu size anlatamam. Arkadaşlar şu Öykü.
Çocuk annesine sormuş, demiş ki anne demiş saçların niye beyazlıyor senin? Cevabımız biz büyüklerin ne olur efendim? Anne vallahi öyle güzel cevap vermiş ki demiş, yavrum demiş sen her yaramazlık yaptığında benim bir saçım beyazlıyor. Ondan sonra çocuk da anneye bakmış. Anne demiş, anneannemin saçlarının neden bu kadar beyaz olduğu anlaşıldı. Anneanne var mı burada bir tane bir göreyim anneanne, kurban olduğum anneanne bak.
Bakın bizim annemizin saçlarında beyaz yok çünkü biz hiç yaramazlık yapmadık.
Efendim Papatyalar sınıfımız Anadolu Ateşi gösterisiyle bizlerle birlikte olacaklar. Onlar hazırlık yaparken sen oradan bana sürekli o kadar güzel bakıyorsun ki acayip bir enerjin var. Perdemizi açalım ve büyük bir alkış duyalım.
Arkadaşlar Anadolu Ateşi gösterisi yapacak şimdi. Papatya sınıfı ama burada Öykü yok. Ay çok güzel giyinmişler. Keşke Öykü de burada olsaydı. Aboneymiş arkadaşlar. Ben dedim ki gel yanımda otur birlikte izleyelim. Ya çok tatlılar. Hadi Öykü de gösteri yapsın. Benim için ne hazırladı çok merak ediyorum. Ve ne giyecek acaba? Buralar da gitti.
Öykü dedim senin kaç takipçin var?
Şimdi kardelenler.
Bir dedi. Evet.
Öykü dedi.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Ben şimdi sahne arkasına geldim arkadaşlar.
Adamım sen. Sen de mi yarışma yapacağız bir saniye.
Öpeyim gideyim seni, gel.
Bir hanımefendi beyefendi böyle e, eş görmek istiyoruz.
Gel. Sen bizim için ne gösteri yapacaksın?
Böyle, böyle iltifat edebiliriz.
Öpeyim gideyim. Öpeyim gideyim. Öpeyim, öpeyim, öpeyim.
Niye iltifat değil?
Oy. Hadi seni sahnede izleyeceğim, tamam mı?
Bu abi öyle bakma gelemem.
Arkadaşlar şimdi sahne arkasında böyle hazırlanıyorlar.
Evet.
Birazdan perdemiz açılacak ve Öykü izleyeceğiz.
Hemen şöyle abiyle isminizi alalım. Hüseyin. Yarışma yapalım.
Ben seni sahnede izleyeceğim.
Mesela M ile diyelim işte bir tane.
Seni çok seviyorum.
Siz M ile devam edeceksiniz.
Oy.
Aranızdan geçelim.
Gidiyorum, tamam mı?
Beyefendilerden başlayalım.
Başardım.
Ben geldim senin için.
Bir tane. Ve bir tane. Buyurun M ile.
Seni çok seviyorum. Bana kalp yap, tamam mı?
M ile.
Görüşürüz. Öykü geldi. Aha geldi Öykü. Öykü, Öykü.
Welcome to the My name is Öykü. I am Kadena. I love Baba Gamersin. Thank you.
Oy, thank you dedi bir de, duydun mu? Sen İngilizce mi öğrendin?
Welcome to the show.
Cream, ice cream, we love ice cream. Yummy, yummy, fun, fun, yummy, fun, yum. Ice cream's yummy.
Daha dün annemizin kollarında yaşarken.
Daha dün annemizin kollarında koşar, yaşasın
Okulumuz. Daha dün annemizin kollarında yaşarken şimdi okullu olduk diyor.
Birinci soruyor. Dal sarkar, kartal kalkar.
Kartal karkar, dal sarkar.
Şimdi daha hızlandıralım bunu. Dal sarkar, kartal kalkar, kartal kalkar, dal sarkar, dal sarkar, kartal tartar.
Kartal karkar.
Burası acayip heyecanlı bir yer.
Dal sarkar, kartal kalkar, kartal kalkar, dal sarkar.
Yani aramızda söylüyorum ama iki metre falan var, burası heyecanlı değil mi burası?
Dal sarkar, kaltar kalkar, kaltar kalkar, dal sarkar. <laughs>
Bu sefer ciddi ciddi duyduk zil sesini. Hemen seni tanıyalım.
Adım Mehmet Kan.
Mehmet Kan, soyadın ne?
Dinç.
Dinç, dinç misin? Dinç yani bir insan böyle kendindedir ya, dinçim der. Öyledir değil mi?
Bayağı dinçim.
Yani, ee, kaç yaşındasın?
On.
on yaşındasın. Hangi okula gidiyorsun?
Evet.
Ortaokul mu?
Evet.
Aa, evet, hayır dememesi gerekiyordu.
Anladık, duymadık. Hayır, ortaokula gidiyorsun. Kaç kardeşsiniz? İki mi?
Bir.
Bir kardeşsin. Ya bir kardeşin mi var?
Hı hı.
<laughs> Güzel, güzel, güzel.
Ya çok küçükler.
Bayılıyorum bunlara.
Arkadaşlar öykü de bu kadar. Kalkın sayfalar. Öykü'ye niye böyle şeyler giydirmemişler? Bebekler bunlar da küçücük.
Duygulandınız. Duygulandınız.
Keşke Öykü yeniden bu hale dönse.
Sen gittin gideli, içimde öyle bir sızı var ki yalnız sen anlarsın.
Giyin en güzel giysileri.
Giyelim en güzel giysileri, bugün bayram.
Erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri.
Elimizde taze kır çiçekleri.
Elimizde taze kır çiçekleri, üzmeyelim bugün annemi.
Üzmeyelim bugün babamızı.
Harika!
Babaları da üzmeyelim. Ay çok heyecanlandım, çok kötü söyledim.
Bayram, çabuk toplanın çocuklar.
İkimiz de. Değil mi? Beklemiyorduk. Kızın geliyor. Hazır mısın? Ay bize şarkı söyledin sen.
Heyecanlıyım.
Baba keşke mikrofon sana gelseydi.
Tövbe estağfirullah.
Gördüm. Orada orada.
Öykü orada gördüm.
Ağlıyor bir tanesi.
Ya bir tanesi ağlıyor. Arkadaşlar ben sahne arkasına gidiyorum sizin için çekmek için.
Var mı Ege şivesi? Karadeniz yap. Hadi bakalım bir Karadeniz şivesi yap.
İnşallah e, azar işitmem. Şimdi sahne arkasına geldim.
Burada mı?
Ne yapıyorsunuz? Heyecanlı mısınız?
Babaanneciğim nasılsın bakalım?
Evet. Öykü nerede? Bugün bayağı bir sahne arkasına geldim senin için.
Nereden geç çıkıyorsun?
Ben birden çıkıyorum, geliyorum. Sen çok güzel olmuşsun. Ne yapacaksın bize şimdi?
Merhaba.
Çok güzel olmuşsun. Evet. Koş koş koş. Sahne arkasında yaşanan heyecanı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Hazırlanıyorlar. Şimdi perde açılacak.
Şu oldu saymadı.
Sahne arkasında daha büyük heyecan var. Şimdi onları çekeyim sonra ben çekeceğim.
Haydi alkışlar.
Öykü, Öykü. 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 Şurada bize el sallıyor.
Çok tatlılar.
Öykü. Ya kızıma bak, bayrağı en önde tutuyor.
Sahneler harika bir plastik gösterisi yap.
Bakın bakın.
Ne kadar güzel.
Kapanırken bana nasıl öpücük böyle yapıyor. Yapıyor bana.
Yıkamayalım demiş.
Arkadaşlar bir hava alacağız çünkü ara verildi.
Ben diyor halde iki günde bir Şimdi iki teyze
Baksanıza sahne bayağı büyük. Anne çok güzel değil mi? Çok güzel şeyler yaptı bizim için. Ben sahne arkasına gittim, aşırı heyecanlılar. Yani sahne önündeki heyecan kadar sahne arkasında bir heyecan var. Ve çok stresliler. Öykü'ye biz yanlış çorap giydirmişiz mesela. O bile çok büyük sorun oldu sahne arkasında.
Ama ben sana söylemiştim.
Dantelli çorap ben sana söylemiştim de yarım giydirmen gerekiyormuş. Arkadaşlar burada da böyle fotoğrafları çıkmış. Bu da Öykü'nün fotoğrafı. Böyle gelip istersek alabiliyoruz. Birazdan alacağım.
Tövbeler olsun ne yaptın? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz?
Öykü anne.
Büyük bir alkış alabilir miyim?
Oha, nasıl yaptı onu? Dönerek gitti. Gururlu alkış.
Bir fil buzdolabına nasıl konur?
Baba nasıl koyulur?
Söyleyeyim mi? Kaç harekette? Üç harekette. Kaç harekette? Kaç harekette konur? Üç harekette. Kapağın, buzdolabının kapısını açtık, fili koyduk, kapattık. Peki bir zürafa kaç harekette buzdolabına konur?
Dört.
Hadi bakalım söyle.
Önce küçültürüz.
Z- z- zürafayı mı? Zürafayı nereye kadar küçülteceğiz? Küçülsek hani nereye kadar küçük? <laughs> Kapıyı açtık, fili çıkarttık, zürafayı koyduk, kapıyı kapattık. Dört hareket.
Bakın Öykü'nün okulda yaptığı etkinliklerden resimlere bakıyoruz. Şu pembeli de Öykü. Öykü arkadaşlar. Seviyorum seni kızım. Bayrak devir töreni olacakmış.
Bak mı? Hep küçüklerle yaptık evet hayır yarışmasını.
Öykü artık bu okuldan mezun oluyor.
Biraz büyüklerle yapalım.
Bire geçiyor ve bayrağı bir alt sınıfa verecek.
Adınız? Sedat. Sedat Bey, soyadınız?
Büyük ihtimalle ağlayacağız hep şimdi.
Çelik. Sedat Çelik mi efendim?
Hazır mısınız?
Efendim kardelenler burada, papatyalar orada.
Mezun olduğumuz için bayrağı teslim ediyoruz. Bir daha bu okula gel. En öndeki Öykü değil mi?
Rengini atalarımızın temsil edildiği her yerde bu kahraman ulusun
Öykü ağlayacağım ya.
bu kutsal emaneti
Ya bayrağı verdi böyle önde eğildi ya gerçekten. Mezun olduk biz anaokulundan arkadaşlar. Artık bitti. Bebeklik bitti. Artık büyüdük ve ilkokula geçtik.
Bizlere güvendiğiniz için yine her zaman olduğu gibi çok teşekkürlerimi sunuyorum. Tabii ki bu başarı, bu emek sadece bizlere ait değil. Huzurlarınızda öğretmenlerime de teşekkürlerimi sunmak için onları sahneye davet ediyorum.
kardelenler geliyor değerli misafirler.
Arkadaşlar Öykü.
Ve işte karşımızda onlar. Bugün mezun olacaklar. Diplomalarını, madalyalarını alacaklar.
Arkadaşlar diplomamızı alıyoruz.
Kerem Konar, Öykü Ada Karta gelecek sevgili Öykü Ada.
Ha?
Öykü Adamız da anaokulundan mezun oluyor ve ilkokula doğru uğurladıklarımız arasında Kardelenler sınıfında. Efendim diplomaları aldık. Ondan sonra madalyaları aldık, taktık. Artık şimdi kep atma zamanı. Hazır mıyız? Seyirci hazır mı? Yok, yaptırmıyorum. Efendim ondan geriye sayıyoruz, haydi. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, güçlü, dört, üç, iki, bir ve sıfır mezuniyetimiz hayırlı uğurlu olsun.
beş, dört, üç, iki, bir,
Çocuklarımızı kutluyoruz. İnsanlar el ele tutuşsa, bir inansa.
bir inansa. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Benim güzel kızım mezun oldu. Bu da kepli fotoğrafı.
Anne bu arada bu madalya gerçek değil.
Aşkım.
Bu madalyanın üstündeki bu bu arada anne madalya madalya, madalya gerçek ama şurası gerçek değil.
Madalya aldık, madalya. Öykü adı Karta yazıyor bir de.
O anne burası madalya gerçek ama burası gerçek değil. O burası sticker.
Yapıştırma. Senin adını yapıştırmışlar. Gel arkadaşlara da gösterelim.
Burası sticker.
Göster be. Göster arkadaşlara.
Burası.
Arkadaşlar biz artık birinci sınıf olduk ve ana sınıfımızı gözünüzün önünde tamamladık. Beraber büyüdük. Artık Öykü'nün böyle ilkokul e, yıllarında birlikte izleyeceğiz. Videoyu beğenseniz videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Yeni şarkımıza çekilen tüm TikTok videoları da Özgür'le bir sonraki videoda izleyeceğiz. O yüzden yeni şarkımıza e, TikTok videoları çekmeyi unutmayın. Bu videoya en az yüz bin like bekliyorum. Sizi seviyorum.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.